Mutluluğa İffet Hanımcığım.
Cem, ya bu böyle olmayacak. Burası çok kalabalık. Sen git adamı Selin'in evine koy. Tamam mı? Oradan dışarı çıkarırız. Tamam mı? Ben herkesi oyalayacağım, merak etme.
Nasıl olacak o?
Ya ben halledeceğim ya. Sen git adamı Volkan'ın odasından al ya. Ya bir kere dediğimi yap ya.
Tamam ya.
Evet, e, ben e, günün anlam ve önemini e, belirtecek kısa bir konuşma yapmak için böyle <laughs> sizi bu şekilde dizdim. Evet, biz Cem'le nişanlanıyoruz. Bu ne demek? Aşk demek, sevgi demek, barış demek. Bu şu demek aslında. Şöyle e, fındık fıstık, ooo sensin fıstık. Haydi hep beraber. Oh bize lazım, oh yorgan yastık, oh oh oh. Oh.
Burhan abi. Burhan abi. Ya abi kalkar mısın ya? Lütfen ya. Gecemi mahvettin ya. Abi kalkar mısın?
Seviyorum Şesut.
Ya abi bırak işte ya. Kız evleniyor ya. Bırak artık şu meseleyi ya.
Onu mu diyorum gerizekalı? Ben başkasını seviyorum. Yasak aşk.
Ne kadar da ağırsın ya.
Anam.
Ya bir ayağa bir dakika ya. Dur şöyle bir dakika. Bir dakika. Ya Burhan abi kurban olayım bir toparla ya. Ay. Pis sarhoşluğum var. Sakın kusayım deme üstüme. Gömleğimi mahvetti ya. Kalk. Ya bir... Ne pis bir insansın sen. Ne çirkefsin ya.
Ay ay. Taca. Taca.
Ee ne konuşuyorsunuz?
Ne kadar popülerim bu gece böyle. Demek ki bu kıyafeti sürekli giymem lazım. Son yıllarda böylesine güzel bir partide bulunmaz. <laughs>
Ay inanır mısınız? Aynen ben de öyle.
Aslı, şaraplar yaramış ha? Şarkılar falan.
Ya öyle oldu.
Selin, bir gün Allah korusun olur da ben mapusa düşersem ziyaretime gelir misin?
Niye? Kubilay'ı mı öldüreceksin?
Sertaç?
Şişten buraya yürüdüm Aslı abla. Nişan takıldı mı?
Ya yürü ya. Ya şu halime bak ya. Geç şöyle. Bir de bu oldu benim başıma bela ya. Ben anlamadım ki ya. Garson muyuz? Bekçi miyiz? Barmen miyim? Neyim ben anlamadım ki ya.
Seviyorum ben.
Tamam. Geberteceğim şimdi, elinde kalacak ya. Allah'ın psikopatı. Ne oldu başıma?
Fatoş, senle bir iki dakika Aslı'nın odasında görüşebilir miyiz? Bir şey soracağım da.
Ay peki canım. Aa, Bülent. Sakın bir yere ayrılma. Hemen döneceğim.
Ben bir yere gitmiyorum. Yollar kapalı zaten. Sabaha kadar buradayım. <laughs>
Anlamadım ki abi. Ya oğlum adam fenalaşmış biraz işte. Şimdi gecenin tadını bozmayalım. Al şunu götür bir hastaneye. Tamam mı kardeşim? Sonra yine dönersin buraya Sertaç.
Adam nerede abi?
Benim odamda yatıyor. Zaten sen şimdi onu kimseye göstermeden götür hastaneye. Direkt onu morga alırlar yani.
Öldü mü abi?
Biraz. Allah rahmet eylesin. Ya böyle bir gecede annemi üzmek istemiyoruz Sertaç. Hadi güzel kardeşim. Sen al götür şunu, büyük sevaba gireceksin. Bak bu işi başarırsan dile benden ne dilersen kurban olayım ben sana.
Hiç de bile fingir demiyorum şekerim.
Fingir diyorsun Fatoş ve bu çok ayıp. Cem'in annesi durmadan bakıp duruyor. Ne şimdi Aslı'nın nişanında olay mı çıksın yani? Zaten cansız geçiyor, bu nişanı takacak amca uyuya mı ne kalmış?
Fingir demiyorum şekerim. Ben öyle normal normal konuşuyorum. Aa.
Saçını atıyorsun, omzunu oynatıyorsun, ay yapıyorsun.
Hiç de bile.
Tamam, ben Bülent Bey'im o zaman. Sizin gibi bir güzellik görmedim matmazel.
Ay çok mersi. Aa! Ay inanmıyorum. Ben bunu herkese yapıyor muyum Yaprak?
Ya Fatoş birazcık kontrol et tamam mı? Birazcık ne olursun. Gel ben bari bir iki şarkı söyleyeyim de böyle bir ortalık canlansın.
Aa Fatoş Hanım ne haber?
Ah, ne haber Sertaç? Ay, ay inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Ne sürpriz. Volkan odasında küçük bir işim var. Sonra gelirim, oldu mu?
Neyse hadi Fatoş, şu kalabalığı parti haline getirelim.
Aa, Burhan nerede ayol? Nereye gitti bu çocuk? Hayırdır inşallah. Volkan'ın odasına mı gitti yattı bu çocuk? Ay içkiye de alışık değilmiş ayol.
Gönül şu bende yazı yazılamaz, unutulan aşkın yası tutulamaz. Ne git dedim ne de kal, sevene kelepçe vurulamaz. Gönül su bende yazı yazılamaz, unutulan aşkın yası tutulamaz.
Aa hayda. Nerede bu çocuk? Evine mi gitti yoksa? E peki enişte nerede?
Kal, gidene kelepçe vurulamaz.
Tahsin'cim, enişteyi gördün mü?
Yo. Yahu saat on oldu, şu nişanı takalım artık.
Evet de bulamıyorum ki adamı, dolaşmaya mı çıktı ne?
Aman cins adam cins.
Bana bak, Selin'in evine gitmesin bizim ev sanıp da... O, aa, dur gideyim bakayım. Hay. Canım. Ay nerede bu adam? Enişte nerede? Allah Allah!
Arkadaş hatırı için katlandıklarımıza bak ya.
Aa, bak gelmiş burada uyumuş, gördün mü? Enişte! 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 Ay bunun da bu uyku hastalığı. Şş, yaşlı adama içki verilir mi? Hay Allah!
Ee, Aslı ne haber?
İyi işte.
Bir şey
Efendim?
<clears throat> Aslı, bu nişana gölge düşüren korkunç bir gerçek var. Farkındasın değil mi?
Nasıl yani?
Bak kimse farkında değil ama sen biliyorsun Aslı. Sabahtan beri gözlemliyorum, diken üstündesin.
Ne diyorsun Şesu ya tam olarak?
Bütün bu güzelliğin içinde Aslı bir trajedi yaşanıyor ama biz çaktırmıyoruz değil mi?
Şesu, e, bak açık konuş. Tam olarak ne biliyorsun sen?
Tam olarak ne mi biliyorum Aslı? Tam olarak ne mi biliyorum? Bu nişan başladığından beri bana burada hizmetçi muamelesi yapılıyor.
Ne?
Ne mi Aslı, sabahtan beri yok git buz getir, yok onu getir, yok bunu getir. Ortacı oldum ya. Aslı ben senin için bunu mu ifade ediyorum? Ben senin için bu muyum?
Ayol şekerim. Enişte uyumuş kalmış.
Hayda.
Ama ne yapalım ya? Kaç yaşında adam. E, demin çocuklar içki veriyorlardı ona. Sızdı kaldı herhalde bir yerde.
Ama benim kızım ona mı kaldı? Ben takarım çocukların nişanını. Yaprak kızım, müziği yavaşlat. Nişan takıyoruz.
Hah. Buyur.
Efendim bu nişanı İffet'in eniştesi Şakir Bey takacak. Fakat yaşına verir istirahate çekilmiş zavallım. Kızımın nişanını takmak bana kısmetmiş. Gelin bakalım çocuklar. Efendim her şeye rağmen bu gece hep birlikteyiz. İyi ki de biz biziyiz. Yani böylesi çok daha samimi oldu. Efendim biz Cem'i çok sevdik. Siz de Aslı'yı öyle. Takın bakalım çocuklar. Efendim gerçek sevgiyi bulmak çok zor. Kaybetmek çok kolay. Bu iki akıllı çocuk birbirini bulmuşlar. İnşallah sonuna kadar ayrılmazlar. Hadi mutlu olun inşallah.
Ah ya yavrum kutlarım. <laughs> Tahsin'cim. Ah.
Ay! Allah'ım ya manyak mıyım? Ne oluyor bana ya? Of. Aa, yuh. Ay bu da gelmiş buraya yatmış yani. <clears throat> Enişte. Enişte bey. Ya enişte bey arkadaşım bak burası özel bir mekan. Burada uyuyamazsın. Oho.
Selin'cim, ne haber? Allah'ım sana geliyorum. Bu adam nasıl geldi buraya Selin?
Sakin ol ya. Ara kapı açıktır, oradan geçmiş olmalı.
Selin manyak mısın? Ölü bu, ölü. Ceset bu adam.
Ha?
Ölü bu adam, ölü. Ceset bu adam, ölü.
Yok bir şey yok.
Se- Selin tamam sakin ol, kurban olayım ya. Çaktırma lütfen ya. Bak adam eceliyle ölmüş, ne yapalım yani? Aslıcığım. Ee, enişte buraya gelmiş Aslı.
İşte ben getirdim ya. Yalnız ölü ne kadar ağır oluyormuş.
Ne? S- sen nereden biliyorsun eniştenin ölü olduğunu?
E yanımızda öldü adam ya. Acık uzanıvereceğim şuraya dedi. Yattı yatağa. Ondan sonra da öldü. Biz de, biz de senin yatağına sakladık.
Ne? Benim yatağıma mı sakladınız? Aslı? Demek ki ben öldürmedim enişteyi ha?
Ay bir dakika bir dakika. Kim kimi öldürüyor ya? Allah'ım yarabbim evde ceset var. Ay.
Pardon Selin. Vay be Aslı. Öncelikle Allah belanı versin. Yani adamı benim öldürmediğimi bildiğin halde bu işkenceyi çekmemi sağladın ha? Sen de onun yanına gideceksin şimdi. Ama şanslısın Aslı be. En azından nişanlandı artık değil mi Selin? Gidebilirsin yani. Allah belanı ver.
Bir dakika.
Çekil otur lan.
Yapma.
Lan ben senden böyle kardeşim yok lan benim lan.
Ya yapma. Lütfen elini çeker misin?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.